Mehmet, o manyak böyle bir şeye nasıl cesaret edebiliyor? Nasıl kızıma böyle mesaj atabiliyor?
Benim bu sorularla kaybedecek bir dakikam bile yok Alanur Hanım. O şerefsiz Aslı'ya mesaj atmış Metin. Aslı hiç iyi değil. Nasıl sakin olabilirim?
Oğlum Aslı nasıl oldu?
Mehmet nereye gidiyorsun oğlum?
Bir şey yap, bir delilik yapmasın.
Sen hala nasıl bekle dersin? Bundan sonra beklemek yok Metin.
Ne oluyor ya?
Kapıyı açın.
Mehmet nereye? Mehmet ne?
Mahmut çekil.
Mehmet'im nereye? Gözünü seveyim söyle. Mehmet.
Mahmut önümden çekil.
Mehmet. Ya Mehmet böyle olmaz. Mehmet.
Mahmut
Oğlum nereye
Mehmet.
önümden çekil.
Allah'ım ya Rabbim ya.
gitmesine neden izin verdin?
Seher yenge gözünü seveyim, tanımıyor musun oğlunu? Kim durdurabilmiş onu? Üf, Kesik hadi düş peşine çabuk.
Tamam. Bir şeyler olmalı. Gözden kaçan bir şeyler olmalı.
Neyin var sevgilim? Konuş benimle. Bir şey var. Farkındayım ama anlatmıyorsun.
Çok yoruldum. Çok ağır geldi herhalde son yaşadıklarımız. Çok şey yaşadık. Normal değil çünkü bütün olanlar. Ben bilmiyorum Mehmet. Gerçekten bilmiyorum.
Sen yine de sakin olmaya çalış hayatım.
Ne istiyorum biliyor musun?
Hı.
Bizi böyle bıraksınlar. Bizi yalnız bıraksınlar. Biz de böyle mutlu yaşayalım.
Seni mahvedeceğim.
Oğlum, seni çok merak ettim. Nereye gittin?
Sonra anne, sonra.
Mehmet Bey'im, camcı camı değiştirdi. Biz de biraz ortalığı toparladık. Ben de toz alıyordum.
Tamam Zühre abla, sen çıkabilirsin.
Tamam. En son ben camı da sildim, pakladım odayı. Hey yaptım. Sen çöpleri attın mı?
Çıkardım ablam, hepsini hallettim yani.
İyi hadi gidelim.
Beste?
Mehmet.
Aslı nasıl? Ben de yanına geçecektim şimdi.
İyi, az önce uyandı, seni sayıklıyordu. Ya seni görmek istiyor. İlaçlardan dolayı normal tabii. Ama annem yanında şimdi.
Sen nasılsın?
Ben hiç iyi değilim. Bu yaşananlara hala inanamıyorum.
Geçecek Beste. Bunların hepsi geçecek. Aslı'nın yüzü yine gülecek. Hadi dinlen sen, ben de bir yukarı çıkayım Aslı'ya bakayım.
Tamam. Mehmet, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tabii. Yoksa...
Yok yok, öyle bir şey değil.
Söyle Beste.
Ya bugün Aslı sinir krizi geçirirken Hatice de buradaydı. Sonra bir mesaj geldi.
Ee?
Ya mesajı okudu, bir anda kaçar gibi gitti.
Çünkü mesaj Barış'tan geldi.
Ama ben görmedim mesajı, kim olduğunu bilmiyorum.
Görmene gerek yok.
Mehmet, emin misin?
Çok eminim.
Tamam, ben çıkayım bir hava alacağım.
Mehmet nereye kayboldun sen? Bak bir şey söyleyeceğim. Elinden geleni yaptığını görüyorum. Biraz önce sesimi yükselttiysem sana özür dilerim, kusura bakma.
Önemli değil Alanur Hanım. Hepimiz çok gerginiz. Normal böyle şeyler.
Aslı senin gibi bir kocası olduğu için çok şanslı.
Asıl ben Aslı gibi bir eşim olduğu için çok şanslıyım.
Aranızdaki bağı ben şimdiye kadar nasıl göremedim? Ee, Alanur da bazen yanılabiliyor işte.
Bazen hepimiz bazı şeyleri görmekte geç kalıyoruz.
Evet.